Merhaba arkadaşlar. Bu videoda birlikte T kavşak yapacağız. Tabii ki bu kavşağı yaparken yardımcı olması amacıyla ilk videoda oluşturduğumuz bazı şablonları da kullanacağız. Hadi başlayalım. İlk önce bir metrelik temelle başlayalım. Ben benim iki köprü ayağımın arası, daha doğrusu iki, e, tren yolu ayağının arası sekiz buçuk temel. Yani her bir temel sekiz metre olduğuna göre sekiz kere sekiz altmış dört artı yarım temel altmış sekiz metre. Şimdi ilk önce şuradan bir başlayalım. Ve buraya kadar bir temel oluşturdum. Şimdi şu, bu altmış sekiz metrelik mesafenin yarısı olan otuz dört metreden bir çıkma oluşturacağım. Bunu da nasıl yapacağım? Mimarinin içerisine geliyorum. Boyalı kirişi alıyorum. Ve şu iki, te, iki tren rayının tam orta noktasına şunu yerleştiriyorum. Sonra şöyle yatay bir şekilde kontrol tuşuna basarak toplam otuz dört metreye kadar ilerletiyorum. Şimdi, şimdi buradan otuz dört metre yine ileriye gitmesi için şöyle bir geçici olarak referans noktaları oluşturuyorum. Ve yeniden boyalı kirişten faydalanarak şöyle otuz dört metre ilerletiyorum. Gördüğünüz gibi otuz üç, otuz dört. Şu noktada boyalı kirişi durduruyorum. Yani şurası otuz dört metre, şurası otuz dört metre ve şurası da otuz dört metre. İstiyorsanız şuradan da bir çizim yapalım. Bir boyalı kiriş çekelim. Tam ikisinin birleşim noktası. Şuradan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi tam otuz dört metreyi yakaladık. Şimdi ben taban şablonunu kullanacağım. Taban şablonunu yerleştirmek için bir hı, taban şablonunu kullanacağım. Şablonu hemen bulalım. Taban şablonunu şuraya bir yerleştireyim.
Taban tablomu tam şu noktaya yerleştirdim ve koydum. Şimdi gördüğünüz gibi burası otuz dört metre, burası otuz dört metre ve burası da otuz dört metre oldu. Şimdi T kavşağımı oluşturan rayları birleştirelim. Taşımadan demir yolunu tıklıyorum. Bir tanesi şu olacak, diğeri şu olacak, diğeri şu olacak, bir tanesi şu olacak ve son olarak da düz hattı yapıyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra ben ihtiyacım olmayan şu şablonumu sileyim ve farenin orta tuşuyla tren rayını kopyalayıp daha önceki şurayla birleştireyim. Oluşturmuş olduğum bu T kavşağın sinyallerini de yerleştirelim. Her zaman bir ray eğer çatallanıyorsa, yani birden fazla rayla birleşiyorsa başlangıç noktası her zaman rota sinyali olmalı. Ve bu rota sinyaliyle ayrıldıktan sonraki ray bitiş noktası da her zaman blokla bitmeli. Örneğin bakın şuraya bir tane rota sinyali yerleştirdim. Burada tek gelen ray biri sola biri de düz olmak üzere iki ayrı raya bölünüyor. Ben şu rayın bittiği şu noktaya blok sinyali koymak zorundayım. Aynı şekilde bunu da yaptım. Şimdi yine gelelim. Şu noktada ray çatallanıyor. O zaman ilk önce rota sinyalini yerleştiriyorum ve rayın sağa doğru giden diğer rayın bittiği noktaya blok sinyalini yerleştiriyorum. Diğer gelen ray ise burada bitişinde blok sinyali zaten var. Şimdi geldik buraya.
Burada gelen tek ray rota sinyaliyle başlıyor ve gördüğünüz gibi şuraya doğru giden bir düz var, ray var. Burası blok sinyaliyle bitiyor. Şuraya giden de blok sinyali ile bitiyor. Şimdi her zaman söylüyoruz, kavşağın, daha sonra ray çatallanırken başlangıç sinyal her zaman rota sinyali, bitiş ise her zaman blok sinyali olmalı. Evet. Şimdi oluşturmuş olduğumuz fazlalıkları bir güzelce silelim. Bunlar ne? İlk önce şu kirişler. G ile seçiyorum. Sildim. Sonra F ve G ile bir metrelik temelleri seçiyorum. Onları da sildim. Daha sonra buraya geçici olarak bir tane daha oluşturdum. Onu biraz sonra sileceğim yine. Bu gereksiz olanları böyle sildim. Bu oluşturmuş olduğum bir metreliği de tabanını sildik alttakini. Neden? Çünkü, çünkü ayak koymak istiyorum. Böyle harfle yerleştirdim. Bir bakalım. Şu orantılama iyi. Bir sadece ileri doğru kaydırmalı. F'e basmalıyız. Ve böylece köprü ayağımızı oluşturduk. Köprü ayağımız tam yere oturmamış. Bir tane daha büyük metal sütunu ekleyerek onu da gerçekleştiriyorum. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi bir T kavşağı oluşturduk. Kavşağın sinyaller arasında doksan derecelik açı var. Yani şu merkez olsa şu şunun arasında doksan derece, bununla bunun arasında doksan derece var. Hadi gelin bir testini yapalım. Şu silelim. Buraya bir tane tren yerleştirelim. Trenimizin zaman çizelgesinden Önce yüz on altı nolu istasyona gitmesini ve ondan sonra da yüz on yedi nolu istasyona geri dönmesini istiyorum. Otomatik pilotu açtım. Tren gidiyor. Evet. Gördüğünüz gibi son derece düz bir şekilde gidiyor. Herhangi bir eğim söz konusu değil. Burada eğim olacak çünkü burada zemine yasladım tren raylarını. Trenimiz yüz on altı nolu istasyona ulaştı. Şimdi yeniden yüz on yedi nolu istasyona doğru yola çıktı. Evet. Gördüğünüz gibi rota sinyaliyle tren rotayı rezerv etti. Ve yüz on yedi nolu istasyona ulaştı. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde sizinle birlikte bir T kavşak oluşturduk. Benim bu kavşağı oluştururken faydalandığım şablonlar köprü, e, ayak şablonu ve taban şablonu ilk videoyu seyrederek kendiniz de oluşturabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kolay gelsin.